Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Ben bu videomda bir süveter yaptım. Erkek süveteri. Onu şimdi küçük bir modelini sizlere göstermek istiyorum. Başladım altının lastiğini birkaç sıra. İki tane düz yapacağım. Beş tane de ters koyacağım bu araya. Evet, alıyorum düzleri. Örneğin temelini kuruyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yine iki tane düz koyacağım. bir, iki, üç, dört, beş. İki tane düz koyacağım ve içinden ilmek gezdiriyorum. Her iki taraftan geldiğinde o düzleri içe dışa açıyorum ve geri kavuşturuyorum. Baklava şeklini alıyor. Bu şekil. Evet, düzü ön tarafa alıyorum. Tersi içe alıp yine ters örüyorum. Ta ki içinin tersi beş oluncaya kadar. Bu tarafa aldım. Bir. Böyle bir bakın. Burası da arka tarafı örgünün. Modelin arkası. Arkadan e, düz yüzüne hep ters örüyorum. Sadece o gezdirdiğim şeyleri, düzleri bu yüze ters örüyorum. Bunun gibi. Bitiminde de üç ilme al, üç ilmeği bir kesip artırıyorum ve üç tane çıkarıyorum. Bu şekilde devam ediyor. Bilerek açık renkte yaptım. Hani yapan olan arkadaşlar, yapmak isteyenler belirgin görsün, örnek seçkin olsun diye böyle yaptım. Umarım beğenirsiniz. Çok güzel, çok zevkli. Esas yaptığımda bu erkek süveteri.
Bu önü bitirdim. Bu koltuklarından on ilmek kestim. Buradan ara devam ettim. Bu şekil çıktım. Bu da arkası. Arkadaşlar benim videolarım genelde kısa oluyor. İnsanları sıkmamak için sizden ricam lütfen tamamen izlemeye gayret edin. Bundan önceki videomda kırk altı kırk yedi görüntüleme oldu. Fakat otuz sekiz dakikayı doldurmamıştı. O da çok azdı. Biliyorsunuz ki hepimiz emek ediyoruz. Bari bir işe yarasın. Bitmiş hali bu süeterimin. Eşime yaptım. Güzel günlerde giymesi dileğiyle yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Ben çok beğendim. Lütfen destek olmayı unutmayın. Allah